Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ın ilk videosuyla karşınızdayım. Evet, bu köy benim önceki köyüm. Bu ana köyüm. Önceden kalma bir hesaba ait köydür. Zaten buradan da anlayacağınız gibi bayağı bir altın birikmiş şu ganimet arabasında. Ben bu hesabı bayağıdır oynamadığım için oyunu biraz unuttum. En son sanırım şu köy binasını birkaç tane binayı yükseltmeye bırakmıştım. Sonra da oyundan çıkmıştım. Şuradan bakalım gelen kutusuna. Savaş bize saldırmışlar. Gördüğünüz gibi 1976 kupadayım. Bu da benim ordum. Evet. Şuradan bir iki okçu basalım. 3 tane. Şunları öne alalım. Boş yerleri doldursunlar. Şuradan size saldırdım, savaş yaptım birlikleri göstereyim. Genellikle golemle önden tanklarım, arkasından büyücüleri ve atıcıları yollarım. Şifacıları da kraliçeyi koruması için, yani kraliçeye can basması için kullanırım. Şöyle gördüğünüz gibi kraliçenin bir görünümü var. Ama görünüm indiriliyor şu an. Onun için seçilemiyor. Şurada gördüğünüz gibi yani en son o kraliçeyi almıştım ben. Şimdi bir temizleyelim çalıları. Şuradan. Arkadaşlar bu da benim önceki yani yan köyüm. Burada bayağıdır savaşmıyordum. Şunu bir temizleyelim şu ağaçları. Şuradan şunu bir hızlandıralım. Ay neden ben onu kullandım? Şurada beleş hızlandırma vardı. Neyse ondan zaten çoktu zannedersem. Evet bayağı bir çoktu. Evet şurada altın ürünü var. Bu köy tamamen full bir köy. Sadece bu yan köyün duvarları geliştirilmesi lazım. Onun için altın lazım. Duvarları da geliştirdikten sonra şu altın ürününü kullanıp şu inşaatçı binasını yükselteceğim. Dilerseniz bu köyümüzde ilk önce bir yükseltmelere bırakalım. Burada en düşük hangileri varmış? Duvar, yaylı tuzak, dev bomba. Biz en iyisi şurada okçu kulesi varmış. Onu yükseltelim. Ondan sonra şu araştırma laboratuvarına yani birkaç gün önceden vermiştim bunlara. Zaten birkaç gün önceden bırakmıştım. Depolar ağzına kadar dolu zaten. Şu çalıları temizleyelim. Dilerseniz şuradan bir sizinle ilk savaşımızı yapalım. Savaşlara geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bakalım bu köyler bize gelmez. Yani birkaç deste var. Onları kullanıyorum zaten savaşta. Genellikle şu golemle atıcılar hep olur benim destemde.
Bunlar az düşük köyler. Bize bir bol ganimetli köy lazım. Bize bir altının çok olan köy lazım. Çünkü bizim altına deli divane ihtiyacımız var. Evet. Bu köylerin altını çok az. Şöyle bir 400-500 bin altın bulsak bize çok iyi gelir. Kebap gibi gelir. Lokum gibi gelir. Löp löp geçer boğazımızdan. Bu köye saldırsak mı acaba? Düşük. Saldıralım biz en iyisi. Şu ganimeti almak açısından. Şuradan seni göndereceğim. Size taktiğimi de göstereyim. Bu 4 şifacı yoktu da nereden geldi bilmiyorum. İyice fokuslandılar, tamam. Şimdi arkadan şunları bırakabiliriz. Şu büyücüyü. Şuradan şu madencileri. Yani bu deste bayağı bir masraflı deste. Ancak yani iyi iş görür. Şurada zaten zıplama var. Onlar da geçiyorlar oradan. Şu iskelet büyüsünü biraz sonra kullanacağım. Şurada bir siz hızlanın. Atıcılar da geçsin oradan. Şuraya kullanacağım. Fokus bir değişsin. Oradaki iskeletler alsın orayı. Siz şurada hızlanmalısınız zannedersem. Ama yanlış. Tamam tamam, atıcılar orada iş yapar. Bayağı iş yapar atıcılar. Da gitti atıcılar. Neyse neyse. Kölüyü üçledik zaten. Şunu kullanalım. Bu elimizde boşta kalmasın. Hızlı bitsin. Hızlılık iyidir. Şuradan şunu yükseltelim. Barbar kralımıza. Okçu kraliçeyi de basalım. Boşuna gitmesin yani. 35 seviye okçu kraliçe. Nefis, severiz. Hem kupa kastık. Yani kupa çok olmasa da kupaya ihtiyacımız yok zaten bizim. Bizim deli divane. Şunu bir asla diyelim. Deli divane ganimete ihtiyacımız var. Oo, burada da bayağı bir varmış. Şuradan tamam diyelim. Şuradan. Bunlar ne yahu? Tamam diyelim, neyse bu. Ay amanın neler gelmiş neler, bu ne? Kahraman görünümü. Bu ne ki? Orman koruyucusu. Bu bir şeydi, bir hero'ydu da adını hatırlayamadım. Büyük koruyucu muydu? Neydi adını hatırlayamadım. Şuradan bir şu çalıları temizleyelim. Sadece şu önemli şeyleri hatıra olsun diye bırakacağım. Şu parlak fener mesela. Şimdi neyi geliştirebiliriz? Şu iksirle geliştirilecek. Yani şuradaki duvarları geliştirebiliriz mesela. Şöyle. Şöyle.
Şöyle. Dilerseniz şu kışlaları da bir eğitime bırakalım. Şurada neyi bassak? Şu taktiği size göstereceğim. Bu videoda olmazsa başka videoda gösterebiliriz inşallah. Zaten şuna bir gün kalmış. Neyi yükseltebiliriz? Kara iksirle var. Şu yarasayı falan yükseltebiliriz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Evet. En son sizin gördüğünüz gibi şu büyü laboratuvarında kalmıştık. Ondan sonra kayıt gitmiş. Nasıl oldu ben de anlayamadım. Evet, o büyü laboratuvarından sonra ne oldu? Şöyle bir ekranı küçülteyim. O büyü laboratuvarından sonra biz savaşlar yaptık. Ve tekrar savaşları yapıp o iki videoyu inşallah ben birleştireceğim. Evet. O savaşlarda pek ganimetli köy bulamamıştık aslında. İnşallah şimdi pek iyi ganimetli köyler bulacağız. Bakalım. Yine ganimetli köy gelmedi ya. Allah Allah. Bir bakalım bakalım. Gelecek mi? Çok ganimetli köyler gelmiyor. Hani 200 bin, 300 bin en fazla. Ben 400-500 bin gelecek diye düşünüyorum ama geldiği yok. Bakalım. Hala gelmedi. Altın lazım bize. İksir çok olan yer var da. İksir olan köy çok ama altın olan köy yok. Burada da yok. Ama bir dekorasyon olarak bir şey görmüştüm orada. Kaçtı. Neyse. Bakalım bu köyde de yok. O bu köy iyi. Bu köyü sadece altın için saldıracağım gibi gözüküyor. Şöyle bir bakayım. Evet, sadece altın için saldıracağız ama bu köy güçlü yahu. Biz bu köyü geçsek mi acaba? Geçelim biz bu köyü ya. Daha iyi köyler bulabiliriz. Bu köy bak biraz iyi gibi gözüküyor. Bu köye nereden saldırsak? Altın depoları da çok ayrık ya. Biz en iyisi şuradan saldıralım. Şuraya zıplamayı koyalım. Şuradan kraliçeyle ve şurada evet. Kraliçenin kostümü vardı. Yüklenmiş o. Şuradan atıcıları bırakalım. Şuradan büyücüleri bırakalım. Şuradan bunu. Buradan şunları. Buradan da kahramanı bıraktıktan sonra içeri biraz girsinler. Ardından öfkeyi yollayacağım onlara. Evet, şurada size öfke lazım. Siz şurada alın öfkeyi. Şu şifacılar kraliçeyi korusun. O kendi ilerlesin orada. Onu kendine bıraktım. Ne yaparsa yapsın.
Şuradan size öfke lazım mı? Şurada size öfke lazım gibi gözüküyor. Şurada size bir öfke basalım. Şuradan Barbar Kral'a basacağım artık. Çünkü o biraz orada sıkıntıya girdi gibi gözüküyor. Siz şurada bir tekrar öfke alın. Oradan siz çıkın. Zaten ganimetin çoğunluğunu aldık. Şuradan size bir öfke verip hızlandırabiliriz size. Şuradan kayıta bakayım. Kayıt akıyor, güzel, süper. Çünkü o kayıt gitmişti, onun için bakmam lazım. Yoksa videolar iyi olmayacak. Yani size iyi gelmeyecek. Onun için. Gerek yok hepsini almaya. Çünkü kupa yükselince ganimet bildiğiniz gibi gelmez. Güçlü köyler gelir, ganimeti az olan köyler. Bizim de onlar işimize gelmez. Şuradan ordumuzu tekrar eğitelim aynı orduyla. Şuradan bir savaş daha yapalım. Ardından videoyu sonlandırırız. Zaten önceki videoda iki savaş yapmıştık. Köyümüzü biraz geliştirmiştik. Yükseltmeleri yapmıştık. Ardından videoyu sonlandırmıştık. Şuradan bakalım. Buralarda iyi köy yok. Yine iyi köy gelmeyecek herhalde ya. Bu köy iksir bakımından iyi, altın bakımından kötü. Şu köyde de çok az altın var. O 200 bini ne yapacağım ben? Burayı da geçelim. Burası da kötüymüş. Yani ganimeti çok az bunların. Bize ganimeti bol olan yer lazım. Burası da kötü. Burası da işimize gelmez. Yani hiç iyi yer gelmedi daha. Bir deminki yer güzeldi. Başka iyi yer denk gelmedi hala.